Evet arkadaşlar, ben İlyas Balcı, YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Kanalımı beğenmeyi, abone olmayı unutmazsanız sevinirim arkadaşlar. Bugün yine develeri gezdiriyoruz arkadaşlar sabah. Saat 7. Mustafa abi de diğer deveyi götürüyor arkadaşlar. Yatacak oraya. Kuma yatıyorlar arkadaşlar. Yatıyorlar ha. Evet. O yattı. Gel. Gel oğlum. Sen de buraya yat. Yatar inşallah. Yat oğlum, yat hadi. Yat. Yat. Hadi oğlum, yat. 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 Gel oğlum şöyle. Arkadaşlar mahallede geziyoruz. İşte. Gel oğlum. Gel oğlum. Gel. Gel. Herkes video çekiyor. Gel oğlum.
Arkadaşlar şimdi bugün bu görmüş olduğunuz kenarları temizleyeceğim. Buraya koyacağım. Şuraya. Burada da yakacağım zibili pisliği. Böyle temizleyeceğim arkadaşlar. İnşallah bugün. Yani gördüğünüz gibi buraları temizleyeceğim arkadaşlar. Zibili pisliği böyle. Bunları böyle temizleyeceğim. Bu şekil. Hurdadan yeni geldim arkadaşlar. Hurda dediğim şey yani çöp konteynerlarından kağıt, plastik işte şeyler topladım arkadaşlar bunu. Bugün böyle bu kadar. Burada yaklaşık 50 liralık şey var. Hurda diyelim. Hurda var. Plastik kağıt var diyelim. Şimdi başlayacağım arkadaşlar burayı temizlemeye. Gördüğünüz gibi böyle buraları temizleyeceğim. Bu yanları. Ondan sonra ahırın içini temizleyeceğim. Arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi burayı temizleyeceğim bu şekil. Burayı temizleyeceğim. Arkadaşlar köpeğin şeyi başladı. Mamasını yapıyorum. Görmüş olduğunuz gibi. Köpeğin mamasını yapıyorum. Görmüş olduğunuz gibi tavuk da var. Odun ateşinde pişirdim. İyice karıştırıyorum. Köpeklere vereceğim arkadaşlar. Tavuğu nereden buldun derseniz bugün arkadaşlar sabah arkadaşlar hurdaya gitmiştim. Şeyde çöplerden hurda topluyorum. Geçimimi sağlamak için. Oraya atmış vatandaşın bir tanesi tavuğu. Ben de pişirdim. Köpeğe veriyorum. İşte sabah topladığım kağıt arkadaşlar. Plastik ve kağıt atık topladım. Satacağım abi. Bugünkü geçimimi sağlayacak. Yani gıdamı alacağım. Eşya şey hurdalar. Hurdacıya götürüp vereceğim birazdan. Burada da köpek gördüğünüz gibi yiyor arkadaşlar. Sera. Şimdi öbür köpeğe de vereceğim arkadaşlar. Paşa'ya. Bakın arkadaşlar. Büyük tüm bir balık tavuktu arkadaşlar. Bakın. Tüm bir tavuktu. Tüm tavuğu pişirdim. Verdim.
Dediğim gibi sabah da ona verdim ben. Bir şeyde tok yani o. Sera zaten bakın görüyorsunuz fazla yani saldırmıyor öyle. Ama paşa daha yeni vereceğim. Yarın sabaha kadar bunu yiyecek arkadaşlar. Tavuğu görüyorsunuz. Çöpün kenarına atmışlar arkadaşlar. Yani çöpün kenarına derken çöpün kenarına tutulacak kulpunun kenarına bağlamışlar naylonda. Ben de aldım getirdim, pişirdim ateşte. Köpeğime vereceğim paşaya. Paşa da bunu afiyetle yiyecek arkadaşlar. Evet, gidiyorum paşaya doğru. Görüyorsunuz. Şöyle. Hint tavuklarım ve horozum da burada arkadaşlar. Eşeleniyorlar. Sera da arkamdan gidiyor. Tok arkadaşlar Sera. Paşa. Paşa aç arkadaşlar. Geliyor oğlum. Paşa'nın en sevdiği yiyecek. Al bakayım oğlum. Suyunu da değiştireceğim senin. Görüyorsunuz. Arkadaşlar. Paşa'ya bir de su vereceğiz. Ye oğlum. Görüyorsunuz. Yiyor arkadaşlar. Hiç affetmiyor arkadaşlar. Paşa oğlum. Yemek mi yiyorsun? Mama mı yiyorsun oğlum? Ye ye. Arkadaşlar bu kadar temizledim. Görüyorsunuz. Şu köşeden buraya kadar temizledim. Ve bu şekil görüyorsunuz. Bu kadar kaldı. Buralarda temizlersem otunu motunu, çalısını, çırpısını tertemiz olacak. Buralar kaldı.
Pazar kuruluyor arkadaşlar. Sabah saat 6.30. Gördüğünüz gibi pazar çok yakınıma kuruluyor artık. Önceden şu kepçelerin boğumunu gördüğünüz yere kuruluyordu pazar. Oraya şimdi apartman dikecekler. Buraya kuracaklar artık. Burayı yaptılar pazar yeri. Oraya apartman yapacaklar.
İnşallah bugün de mısır yapraklarını görürüz. Yani buluruz inşallah. Atarlar, ben de alırım. Ama zor, başka hayvancılar da gelip alıyor. Bakacağız bakayım, inşallah bir iki çuval mısır sapı alırız. Arkadaşlar. Yürü İso, gir içeri. Gir içeri kızım. Bak görüyorsunuz ya, köpekteki hırsa bak. İso yürü gir. Gir içeri İso. Selamünaleyküm, kolay gelsin abi. Develer gezelim. Günaydın abi. Şimdi birazdan gezdireceğiz.
Evet arkadaşlar. Pazardan bulduğumuz mısır saplarını koyunlara vereceğiz. Annem koyuyor. <clears throat> Bu şekil leğenlere koyuyoruz. Yiyorlar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakın mısır yapraklarını nasıl yiyorlar. Gördüğünüz gibi kabuklarını. Koyunlara faydası. Bakın hepsi yiyor. Gördüğünüz gibi. Yemeyen yok. Pazar artığı yani bunlar arkadaşlar. Bunları toplayacak böyle hayvancı arkadaşlar. Hangi ildelerse pazarları gezip verecek hayvanlarına, yiyecek. Görüyorsunuz. Faydası var. En azından hayvanlar yeşil alır. Yazın olduğu için mısır. Görüyorsunuz. Böyle güzel bir şey. Bakın yiyor. Hepsinin ağzında birer yaprak. Bakın. Gördüğünüz. Koçumuz. Sakız koçum. Oğlum benim. Bak kızım. Bak gördüğünüz gibi bakın.